Ben yaparım.
Merhaba arkadaşlar. Kanka ben yapacağım lan. Sen daha yapmayı bilmiyorsun. Aslında biliyorum. Tövbe estağfurullah. Ha arkadaşlar Burak şu anda şey maden... O, ya ben de düştüm. Kanka demir var mı lan burada acaba? Ya yokmuş.
Ben gidip dönüştürüyorum. Dönüştürüyorum.
Oha kanka sen ne yapmışsın lan? Dönüştürmene gerek yok ki.
Hı?
Onlarla direkt fırın oluyor. Onlar dönüştürülmüyor ki.
Hadi yapalım.
Gel. Tövbe.
Hı, bunun kastı.
Kanka ben videodayım. Ben yapayım.
Hı hı.
Chest'in yanına koyacaksın ama. Tövbe estağfurullah.
Kasıyor benimki.
Hadi. Ee, arkadaşlar fırın yapıyoruz şu anda. Ama bu gerizekalı Burak iki saattir içeri giremiyor. Ya kanka gir.
<laughs>
Ya tüküreyim senin girişine. İki kapıyı açma. Bir kapıdan gir.
Oğlum gidip giremiyorum, kasıyor benimki.
Ya,
Geri çekileyim bakayım.
al gir.
Abi üzerime kapatıyor çocuk.
Ya al gir. Ha.
İçinden geçtim.
Anca girdi çocuk ya.
Chest'in yanında mı yapıyorsun?
Tamam da şey yap ilk önce.
Ne?
Crafting table'a gir. Oradan fırın yap.
Craft. Crafting table nerede?
Çalışma masası.
Şu mu?
Evet. Kan
Bakayım sana döndüm.
Ha yap orada.
Hı.
Bekle bekle.
Bu mu? Bu mu fırın lan?
Koy oraya chest'in yanına.
Emin misin?
Evet koy. Ha tamamdır, okey.
O fırın mı?
Evet. Üstüne tıkladığında şey oluyor. Dur şunları at. Tamam şimdi tahta alayım ben chest'ten koyayım. Tamam mı? Okey mi?
Okey. Bunu çok güzel yaptın mı? Aferin bana. Çok, ama çok güzel yeri kazdım.
Tövbe. Bak şuraya bir, iki, üç tane koyuyorum. Kömür de yanıyor. Sonra eşyalarını sakın yakma. Ha. Eşyalar da yanabiliyor.
Hey.
Benim eşyaları yak. Ha bak oluyor. Bir tane oldu.
Onlar benim. Bir tanesi benim, bir tanesi senin.
Bir tanesini ben aldım. Diğerini sen alırsın.
Nasıl?
Kanka ışık veriyor bir de etrafa fırın. Yanarken.
Kanka oldu mu şimdi?
Oldu, tıkla.
Neye tıklayayım?
Şuna. Bir tane tahta arta kaldı, onu al. Ya da fırına koy o tahtayı.
Yiyeyim mi?
Açlığın azsa yiyebilirsin. Benim az, yiyorum.
Yok, açlığım yok benim.
Kanka şey var, bir sürü şey var, dur. Bir sürü et var. İnek eti. sekiz tane var. Onların hepsini şey yapıyorum.
Pişir pişir. Ee, iki tane e, yedi tane tahta koyman lazım.
O, on üç tane şey aldım.
Sekiz, hepsini koy oraya. Yedi tane de tahta koyman lazım.
Kanka ben koyuyorum ev. yedi değil ki. Tahta daha fazla ama. Kanka ev biraz aydınlıkken duralım lan burada. Şu anda pişiyor. Ya niye yatıyorsun benim yatağımda?
Ha, senin yatağın var.
Şu benim yatağım. Ha. Tamamdır, okey. Bana vursan seni öldürürüm.
Yatalım mı?
E yatalım. Yok lan bek.
Ya ben
Yok yatalım.
bekle mi ya? Ben bekleyeceğim.
Ha yat.
Ben fırına bakacağım.
Kanka ya. Ya yat.
<laughs> Tamam tamam.
Ha tamamdır. Benim karnım ağrıyor. İçine koyma. Ya kanka. Hey Allah'ım, yataktan çıkmış adam ya.
Tamam tamam.
Yat ya, gir şu yat.
Ben şunlara bakacağım. Sen sen yat.
Ya, gir.
Sen çık bakayım yataktan.
Yatamıyorum ki ben.
Tamam sen çık işte yataktan.
Neden kanka?
Aa pişti bile. Birazı pişti. Yedi tanesi pişti.
Ha, kanka pardon.
Bu bırakmazım.
Tamam. Ee, sen dört tane al. Ben de dört tane. Chest'e koydum.
Atsana bana.
Chest'e koydum. Sana dört tane, bana dört tane.
Önce bir yatayım ben. Hem aç.
Aldın mı dört tane yemeğini?
Hayır almadım. Almayayım bence şimdilik.
Kanka al al. Yolda bir yerde aç kalırsın. Aa bak ben al.
Sabah alırım.
Ah, tamamdır.
Ha.
Al. Korkma, her yerde bulunuyor et. Tahta da.
Ha buradan mıydı?
Bir, tamam aldım. Heh, tamam. Kanka çok, ben de az eşya var üstümde ölürsem diye. Sen çok eşya var sen ölürsem diye.
Koyayım bence.
İşe yaramayanları koy.
Ee,
Ben domuz öldürüyorum. Ondan da et çıkıyor, pişiririz.
hmm.
Artık fırınımız var. Kum kanka cam yapıyoruz. Gel kum toplayayım ben. Kürek kürek alalım.
Nerede?
Kürek yapalım. Kürekle kum çok iyi kazılıyor.
Ay şunu niye koyuyorum ya? İyi. Oku koyayım mı?
Ok koy lan. Ok fazla yaptığımızda şey yapar. Ben fırına şey koyuyorum.
Birbirimize paylaşırız.
Bir tane pişsin, bir tane koy.
Kemik bir tane yanında taşıyacağım ben.
Hı, tamamdır, okey. Köpek bir tane kemikle eğitiliyor zaten.
Evet. Senin yanında da bir tane bulunsun.
Tövbe estağfurullah. Kankam
Şunları koyayım mı?
koy. Onlar giderse onlar şeyden çıkıyor. Çok zor bulunuyor. Ha ben kürek yapacaktım değil mi?
Oğlum ben çok iyi şeyler buluyorum ha.
Tövbe estağfurullah. Kanka ben de çok iyi şeyler buluyorum da hepsini <laughs> chest'e koyuyorum.
Ben de eşya az.
Tamam.
Koy şunu. Şunu da yanımda bulunsun.
Şimdi aha kürek yaptım. Sana da yapıyorum.
Ee, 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 ee.
Atıyorum küreğini. Arkanı dön. Attım. Attım küreği.
Ne yapayım?
Arkana bak.
Ne yapayım? Baltayı koy.
Ya kanka.
Şurada yanımda bulunsun. Tamam. Başka ne bulunsun? Hiçbir şey. Çünkü hepsi var.
Kanka arkan.
Yanımda az eşya taşıyorum.
Aziz Allah Celle ve Celle sana kızın okunuyor. Aş arkana bak. Ya e, kürek attım sana ya. İki saattir ya bekliyorum kanka, sen çılgın mısın? Ben kum toplayacağım, cam yapacağım evimize. Kumu ısıtırsan cam oluyor ha.
Beni bekle.
Tövbe.
Beni bekle orada.
Kum nerede vardı lan?
Ee, denizin orada.
Oo, burada bayağı var lan. Kaptır kaptır.
Bunların hepsi kum mu?
Evet. Evet kum bunlar. Bunlarla cam oluyor kumu ısıttım mı?
Neredesin? Bana da o beni de oraya getirebilir misin?
Buradayım. Kanka yazımı takip et.
Hmm, yazını göremiyorum. Yazın yok.
Hay tüküreyim. Buraya bak.
Hı? Hı? Tamam.
Tövbe estağfurullah.
Kürekle mi yapayım?
Kanka kürekle daha hızlı kazılıyor. Bunu öğrenemedim mi? Hala kür...
Bak ileride ne var? Spider var.
Saldırmaz ki. O geceleri saldırıyor sadece.
Ben saldıracağım.
İyi saldır.
E ben geberip, gel geberip gelirim, tamam mı?
<laughs> Tövbe estağfurullah. On...
Oğlum ben de çok fena kasıyor.
Bende hiç kasmıyor.
Nerede lan bu? Ha.
Kanka bende sende kasmıyor görünüyor.
Ben de kasıyor.
Ha sende kasıyor. Bende yaptığın hareketler geç görünüyor o zaman. Ha tamam anladım. Bende her şey full. Yemek, açlık.
Ne lan bu?
İşte yemek açlık diyorum ya. Oha yirmi beş tane var şu an üstümde.
Tamam.
Ben daha topluyorum. Üstlere koyacağım. Eve cam yapacağım.
İnek alayım mı?
Tabii kesiyorum. Kaç levelsin?
Üç.
dokuz.
Senin sayende.
dokuz. Kanka zaten beş level falan yani. dört hatta. Tövbe.
Kanka ben ba- Oha! Kanka ne buldum sence? Kömür.
Ne?
Evet.
O, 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 o ne? O nasıl? O ne yapılıyor onunla?
Işık. Torç.
Wow.
Kanka üç tane var. Oha daha var lan.
Seni göremiyorum.
Ben şeyin altına girdim.
Seni hala göremiyorum. Hala, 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 hala.
Senin haylana tüküreyim ben.
Hala.
Tövbe estağfurullah. Kanka ben eve gidiyorum ha. otuz dört tane kumla.
Dur bakayım. Şunu vurayım.
Kanka kömür var. Işık yapıyorum. Köpek kulübesinin içine ışık yapayım mı? Yok oraya yapmayacağım.
Ben geliyorum. Evin oraya mı gidiyorsun?
Evin içindeyim şu anda kanka.
Tamam.
Ee,
Saat üç. Üçe geliyor lan. Az kaldı üçe.
kanka gitmene az kaldı filan. Öyle düşün. otuz dört tane var, ben bayağı almam lazım ha. otuz altı, otuz dokuz, kırk tane aldım.
Lan göremiyorum. Ay ben o evin oraya gelmişim. Benim haberim yok.
Kanka bir tane yiyecek var ya yanımda, chest yok. Kanka hayırlı uğurlu olsun. Işık yapıyorum. iki, üç, dört. Acaba ne kadar ışığımız olacak? Oha on altı tane ışığımız oldu.
Bana da biraz atabilir misin?
Tamam.
Bana da biraz atabilir misin?
Tabii ki atacağım.
Bir kapıdan giremedim lan. Bak girdim. Geldim. At bana da biraz.
Ha, köpek kulübesinin içine koydum. Güzel oldu mu kardeş? Şuraya bir tane koy.
Bana?
Şuraya bir tane. Şuraya koy, at, vereceğim sana.
Bana?
Sen ne yapacaksın ki kanka?
Bana da ver ama.
Tamam da sen ne?
Sen şu an kum ısıtıyorsun değil mi?
Ha ha.
Kumla ne yapılıyor?
Cam.
Camla ne yapılıyor?
<laughs> Cam dışarıyı görebilmeni sağlıyor. Tövbe estağfurullah.
Benim de işi, içeriği bir şey görünmüyor.
Altı torç kaldı.
Bana yok.
Kanka ne yapacaksın sen ışığı?
Ben de koyarım. Hadi kanka.
Ya koydum evin her yerine ya.
Kanka evin dışına koyuyorum ben. Hem evin dışı içeri.
Niye? Ev, evin dışına niye koyuyoruz?
Lazım olur.
Kanka sen hakikaten diyorum sana, sen çıl...
Hadi, hadi ver.
Ya, ya kanka al üç tane al, atıyorum.
Tamam.
Heh.
Alayım. Aldım.
Çocuk nasıl da mutlu oldu ya. Dur, camlar oldu mu? Uuu, on bir cam olmuş ha.
Torch. Torch fire blaze.
Kanka camların yerini açıyorum ben ha.
Geceleri şimdi aydınlık olacak evin oraları.
Çok aydınlık olacak. Harbi çok aydınlık olur ha. Kanka camla dışarıyı görebiliriz ha. Bak gel evin içine. Koyuyorum. Arka tarafa şöyle bir de. Bak kanka. Bak dışarıyı görebiliyorsun, bir bak. Şuradan da.
Havaya da koy.
Ha doğru, oralara da koyacaktım. Tepeye.
Koyamıyorum. Koyamıyorum. Neden koyamıyorum?
Tövbe. Havaya mı koymaya çalışıyor?
Hayır. Tam duvara. Mühürlüyor bile.
İnek. Kim möğleyebilir başka kanka?
Ben.
Sen möğleyebiliyor muydun? Sen inek misin? Kanka sen inek misin? O on dört dakika olmuş. Burada bitiriyoruz. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.